Sabah olmuş, uyanayım. Önce yemek hazırlayayım, sonra zaten şey yaparım. Ay hazırlamıştım. Bak bitti. Şurada ben yapayım. Ocağa koyayım. Tabaklar nerede? Kirde mi diyor? Kirlerdedir. Tamam, tabağa da koyayım. Şu benim. Tamam, şunu da şu kısma koyayım. Aa tüh, evde şey kalmış kızım.
Efendim anne.
Hadi git dükkandan bir tane ne al, bardak al hadi.
Tamam anne, ver bana para, ben gidip hemen alayım.
Tamam kızım, ben de o sıra beni bekliyorum seni.
Görüşürüz.
Yeter. Kızım para üstü kaç kaldı?
Bu kadar anne.
Tamam kızım. İçeceğimiz nerede? Ha, var mı da? Sen ne içeceksin?
Ben çilekli süt.
Tamam, ben de meyve suyu içerim artık. Ben de kakaolu şey içeyim bari, çay. Heh. Kızım patates benim de ama neyse.
Ay anne, o da varmış. Üf. Hmm. Ellerine sağlık anne.
Aa, bardak kaldı kızım.
Anne. Anne benimkileri de alsan.
Bir dakika kızım, hemen şunları şuraya koyayım. Tamam bitti. Peki baba bir daha giy. Gezmeye mi gitsek ki?
Evet anne, ama bana şu üç alalım.
Havuza zaten gideceğiz. Orada duş alırız.
Tamam. Çanta burada.
Dur bir dakika. Tamam alayım. Ee, o zaman bir tane şunu giyeriz. Çıktıktan sonra.
Bana alacağız oradan çıktı. Benim ay.
Ay dur, ben de şunu şuraya bırakayım. Neyse buraya olur. Gel kızım. Dur orada belki.
Anne üst.
Dur kızım, alacağız zaten. Orada alacağız bak. Bu üstü de gitsen olur.
Anne evin anahtarı duy.
Ay vallahi tam unutuyorum. Dur senin topunu almadı, topunu.
Anne üst al. Anne üst alalım.
Üstüme. Kızım ben giydim ki.
Çantana hayır, çantana.
Kızım ki alınmıyor ki. Dur kutu vardı bizim evde. Kutuya koyalım.
Kutusu anne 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 anne.
Ya, valizimiz vardı kızım.
Anne ne valizi ya? Şaka mı yapıyorsun sen? Burada sepetimiz var bizim.
Kızım. Aa, doğru sepet vardı. O zaman ben bunu giyeceğim. Sepet de çok da kalın olur. Ben çıktıktan sonra bunu giyeceğim. Sana alacağız sonra, tamam mı?
Anne ben de bunu taşıyayım. <laughs>
Dur bakayım, dur kızım dur. Hah, tamam hadi gel gidelim.
Bunları da koyayım.
Başka bir şey alacak mısın?
Hayır.
Tamam.
Bir dakika sonra orada olacaklardır. Şu an arkadaşlar şu arabadalar. Bir dakika getiriyorum. Şu arabada yola çıktılar. Mavi arabadan geldiler ve park ettiler. Bu arada bunun ailesinin adı yoruma yazdım. Evet kızım geldik.
Anne geldik.
E kızım buradan üst seç bakalım. Ben tamam, havlumuzu bu olacak.
Bu.
Ay.
Anne.
Kızım şimdi giyinme. Giy giy giy. Kızım giy giy. Kabinde giyeceğiz. Kabinde giyeceğiz kızım.
Aa.
Çık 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 çık. Dur hemen yapayım.
Anne bunu da alayım. Bunu bunu.
Tamam tamam al bakalım. Tamam.
Anne sana şunu beğendim. Bunu al anne bildi.
Tamam. Tamam bir de şunu alayım kendime. Tamam hadi gel bakalım.
Anne ben para çekeceğim.
E bir çek bakayım.
Para çekelim.
Kızım yeter bu kadar. Çok fazla olmaz.
Anne bunun bir ücreti var.
Kızım şimdi bak kredi kartımızı da bitireceksin. Bak kredi kartım da var. Zaten yanımda.
Anne çık. Bunlar da benim kumbarama gelecek.
Tamam efendim buyurun biletlerimiz. Kızım biletim var mıydı?
<laughs>
Tamam efendim biletlerimiz iki tane. Şöyle bu birincisi. Tamam efendim girebilirsiniz. Yarın geleceksiniz girin. Geleceğiz.
Anne dur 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 şey alalım.
Ay burnunu tıkalı olur belki. Kızım ben benim benimki tıkalı olmuyor.
Niye?
Olmuyor işte benim.
Güneş kıyamı.
Kendine giy bakalım.
Anne ben bunu giymeyeceğim.
Tamam ben, al bakalım topunu o zaman. Dur abla ne yapıyorsun ya bir dur.
İçine.
Değil misin sen? Ay, yok bir şey arkadaşlar.
Hadi anne.
Kız, kızım dur çantayı. Çanta nerede?
Nereden bileyim anne? Burada sakladım. Ay. Allah Allah. Güneş kıyamayacağım kendime. <laughs> Anneannesini yaptım.
Ay kızım ben kendim yaparım.
Ben de alıp gidiyorum.
Dur kızım dur dur. İçecek gideceğiz.
Hayır, istemiyorum.
Aa bunu oynamayacağım.
Kızım geldik, hadi oyna. Sen istediğin gibi. Yes. Ben buradayım. Yaşasın.
Ne tatlıymış bu köpek. Ha?
Hava hava hava.
Aa, bu çok tatlı, ben bunu alacağım. Karnı acıkmış canım zaten. <laughs> Çok güzel. Tamam annem, soyun alalım. Arkadaşlar, bu İyi Anne ve İyi Kız bölümünü part iki istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.